Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı, sivil kullanım amaçlı patlayıcı madde iş ve işlemlerinde kullanılan patlayıcı maddeler ve silah bilgi sistemi PATBİS'e iki faktörlü kimlik doğrulama uygulaması giriş eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimin amacı, kullanıcıların iki faktörlü doğrulama sisteminin entegre edildiği PATBİS'e giriş ve kayıt işlemlerinin nasıl yapılacağını göstermektir. Kullanıcılar E G M S E C isimli uygulamayı Apple App Store, Google Play Store veya Huawei Store'dan ücretsiz olarak indirebileceklerdir. İki faktörlü kimlik doğrulamada kullanıcılar telefonlarına indirdikleri E G M S E C isimli uygulama aracılığıyla tek kullanımlık parola üreteceklerdir. Sisteme giriş yaparken kullanılan kullanıcı adı ve parolaya ek olarak bahse konu uygulama üzerinden üretilen tek kullanımlık parola da girilerek, parola çaldırma gibi durumlarda oluşan zafiyetlerin önüne geçilecektir. Sisteme giriş. İnternet tarayıcısından patlayıcı maddeler nokta e g m nokta gov nokta t r adresine girilir. Karşınıza gelen sayfada kullanıcı bilgileri girilerek giriş butonuna tıklanır. Kullanıcı sistemde kayıtlıysa tek kullanımlık parola girme ekranı gelir. Bu aşamada kullanıcı cep telefonundan E G M S E C uygulamasını açarak uygulama üzerinde elde ettiği tek kullanımlık geçici şifreyi tarayıcı üzerinde açık olan tek kullanımlık parola kısmına girer ve sisteme giriş yapar. Yeni kayıt. Eğer kullanıcı sisteme ilk defa giriş yapıyorsa karşısına yeni kayıt ekranı gelecektir. Kullanıcı sisteme kayıt olmak için internete bağlı bir bilgisayar aracılığıyla internet tarayıcısında patlayıcı maddeler nokta e g m nokta gov nokta t r adresine girer. Karşısına gelen sayfada kullanıcı bilgileri girilerek giriş butonuna tıklanır. Yeni kayıt sayfasında gerekli bilgiler girilerek devam butonuna tıklanır. Bu aşamada kullanıcı bilgileri doğru girildiyse telefon eşleşmesinin tamamlanması için E G M S E C uygulaması açılarak örneği verilen karekod okutulmalı ve sonrasında mobil uygulamada çıkan parola ekrana yazılmalıdır. Dikkat edilmesi gereken bir diğer husussa, karekod okutulacak telefonun saatinin güncel olması gerekmektedir. Tüm bilgiler tamamlandıktan sonra kaydınız başarıyla tamamlanmıştır. Ekranı karşınıza gelir ve sonrasında sisteme giriş yapabilmek için tekrar giriş yapmak için tıklayınız linkine tıklanarak sisteme giriş yapılır. Kayıtlı kullanıcının tekrar kayıt olması. Kullanıcı telefonunu kaybetmiş, değiştirmiş veya uygulamayı kaldırıp tekrar kurmuşsa tek kullanımlık parola sayfasına gelindiğinde sadece kayıt güncelle kutucuğu doldurularak giriş butonuna tıklanır.
Bu aşamadan sonra yeni kayıt aşamasında yapılan işlemler tekrar edilerek kayıt güncellenir. Parolamı unuttum. Kullanıcı parolasını hatırlamaması durumunda giriş ekranına gelindiğinde kullanıcı adı parola kısımları boş bırakılarak parolamı unuttum kısmı işaretlenerek giriş butonuna tıklanır. Açılan ekranda istenilen bilgiler doldurulur ve sıfırla butonuna tıklanır. Daha sonra ekrana parolanız E-Devlet hesabınıza gönderilmiştir. E-Devlet hesabınızın gelen kutusunu kontrol ediniz bildirimi yayımlanır. E-Devlet gelen kutusu kontrol edilerek yeni şifreyle giriş işlemi yapılır. İki faktörlü kimlik doğrulama eğitimine katılımınız için teşekkür ederiz.